Hadi sen eve git tatlım ya.
Bora, ben çok sıkıldım. Çok uzadı bu mesele.
Farkındayım. Beklemekten sıkıldın. Durumdan sıkıldın. Benden sıkıldın. Haklısın.
O zaman ikimiz de aynı fikirdeyiz.
Evet öyle.
O zaman ortalığı karıştırmadan, kimseye söylemeden Yıldırım nikahıyla evleniyoruz.
Ne?
Hiçbir şeyi ertelemeyelim Bora. Olsun bitsin ya. Neyin ızdırabı bu canım, Allah Allah. Tamam, bir şey olur. Saklarız. Demir gidince de herkese söyleriz. Tamam mı?
Tamam. <laughs> Bir dakika ya. Biz şimdi evleniyor muyuz? Aşkım. Nasıl ya?
Bayağı. Bekletmedim değil mi?
Yok yok. <laughs> Tam vaktinde geldin. Abi, bunlar senin için.
Sağ ol. Çok güzeller.
Heyecanlı mısın? Merve, bir şey soracağım. Emin misin?
Sen...
Bence çok güzelsin.
O öyle olmuyor maalesef.
<laughs> Ya siz ciddi misiniz?
Nasıl ya? Yıldırım nikahı bu değil mi işte? <laughs> Giriyoruz, kıyıyoruz, çıkıyoruz. Değil mi bu?
O filmlerde oluyor. Nikahınızın kıyılabilmesi için öncelikle bu evrakları getirmeniz gerekiyor.
Ama yani... Böyle yapmayın ama ya. Kıymayın bize. Yani kıyın. Nikahımızı kıyın. Biz bu belgeleri daha sonra hazır edelim. Öyle olmaz mı?
E niye bunun adı Yıldırım nikahı o zaman ama ya?
Değil zaten. Hep film onlar.
Kolay gelsin.
İşin bitiyor mu tatlım?
Aa Azmiye, ne yapıyorsun sen burada ya?
Dosyaların fotokopisini çekeceğim.
Olmaz.
Aa, niye? Ay yine mi bozuldu yoksa? Ay lütfen olsun öyle bir şey. Bora, servise gelen çocuk var ya, yıkılıyor. <laughs>
Yok bozulmadı da benim daha işim bitmedi.
Bitmiş işte, gelmiş çıktıları.
Elleme.
Ne oluyor be ya?
Ya Azmiyeciğim, benim işim biraz acildi. Bana sen birazcık müsaade etsen. 5 dakikada bitireceğim. 5 dakika.
Aman iyi tamam.
Heh. Aşkım, kimliklerin ön yüzlerinin fotokopisini çektim. Kimsenin ruhu duymadı biliyor musun?
Güzel çıktı mı? Okunuyor mu?
Cillop cillop.
Tamam. Geriye fotoğraflarla sağlık raporları kaldı. Onları da bu öğlen hallederiz, tamam mı?
Tamam, tamam. Hadi kapatıyorum. Konsantre olmam lazım benim.
Tamam, seni seviyorum ha.
Ben de seni çok seviyorum.
Sende bir haller var bugün.
Yok ne hali ya? Hal falan yok. Halsizim hatta ya. Yorgunum biraz ben.
Vallahi hiç öyle görünmüyor. Böyle yüzünde bir mutluluk ışıltısı var gibi. Üstün, başın filan. Sen kalksana bir bakayım ben sana. Kalk kalk. Dön bakayım bir. Aa Merve, bugün ne kadar hoş olmuşsun. Hayırdır?
Olur mu Aydacığım ya? Merve'nin her zamanki hoşluğu. Yani <laughs> kızın normali bu abi. <laughs>
Şeyden ya ne bulduysam geçirdim elime aldım giydim yani.
Bir yere ödünç versene bana bunu. İbo yemeğe falan davet ederse giyerim.
Tamam olur. Tamam.
Yalnızlıkta konuyu bilen benim, sorgusuzca yine seven benim, zamansızca karşımda hayalin, rica etsem lütfen gider misin? Durmak yoktu aşkta, inanmışım yalancıya, kalbim senle durdu, hepsi boşlukmuş oysa. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. Bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. İşimde gücüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.